Ve %90'ı bitmiş bir işin son tanıtım raporunun son sayfasında bütün kurumlardan görüş alacağız deniyor. %90'ı bitmiş bir iş için görüş alınacak deniyor. Bu anlamda bu proje aslında halka rağmen, doğaya rağmen, özel çevre koruma alanına rağmen tabiat korunmadan yapılan bir proje olarak tarihe geçti. Dalyan kanalları öyle kolay her yerde bulunan bir kanal değil. Köyceğiz Gölü de çok değerli bir göl. O yüzden bunun denize ulaştığı yerde Akdeniz'i korumayla ilgili her türlü kurumun burada olması gerekir. Hazin olan şey, biz şu anda belediyemizle zin yaptığı bir projeye karşı halk olarak bir müdafada bulunuyoruz. Bu üzücü. Aslında ben Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün de çok zor bir görev yaptığını düşünüyorum. Çünkü kurumlar artık her türlü çevre sorununu yatırımcıya açmak için kanun çıkarır durumda. 7554 sayılı kanunla çevre mevzuatı artık kadük duruma gelmiş. O yüzden korunan alan tanımını kaldırın, bütün her yeri yatırımcıya açın ve bu toplantıları böyle yapıp da boşu boşuna bize de mazot harcatmayın, sizler mesai harcamayın, buradaki memur arkadaşlara da bu kadar zor durumda bırakmayın bence. Biz belediye bir yanda, devlet bir yanda çok hazin bir şekilde yapılmış, bitmiş ve kanala da çok kötü bir yük getirecek, eski alandan buraya yeni bir kirlilik getirecek bir projeyi konuşuyoruz. Üstelik de bu proje eğer mahkemeyle durdurulmasaydı bugün burada bile olamayacaktık. O açıdan devamında bir şeyler söyleyeceğim ama diğer arkadaşlar da konuşabilsin diye burada bırakıyorum. Dosyaya dair birçok teknik olarak sakıncalı ve zararlı gördüğümüz şeyleri daha sonra belirteceğim.